Paragraf sorularında olmazsa olmaz en önemli kural başta soruyu okumaktır. Yani ne sorusu olduğunu gördükten sonra gerisi zaten kendiliğinden gelir. Örneğin diyelim ki gerektiği yerlerde bazen mutlaka şey yapabilirsiniz hocam. Yani o soruyla ilgili varsa bir ipucu kelime, bunu e, paragrafın yanına not alabilirsiniz. Açık net ki parçadan aile. Aile ki tanımlanan burada. Burada tanımlanan aile ne yapar? Ne yapmaz? Parçaya göre gideceğiz. Seçeneklere bu ara bakmaya gerek yok. Çünkü önce şeye bakacaksınız. Önce e, soruya. Hemen diğer soruya bakalım hocam. Diğer soruda we understand from the passage, parçadan anlıyoruz ki e rağmen önemli bu bağlaç çünkü karşılığı zıtlık olarak burada bulunması gerekecek. Neye rağmen? Bu aileler diyor altı çocuğu olmasına rağmen, altı çocuğu olmasına rağmen buna tezat olarak olumlu bir şeyden bahsedecektir. Olumlu bir şeyden bahsedebilir. Ona bakacağız. Hemen bakalım diğer soruda parçadan anlıyoruz ki veya parçadan şu sonuca ulaşabiliriz. We can conclude that narrator, hikayeyi anlatan cengaverden bahsediyor. Son soru tabi YÖKDİL'de üç ama Y D S'de eğer denk gelirse kelime sorusu olarak söylüyorum. Bir tane de kelime. Various kelimesi eğer ki burada bunun eş anlamlısı biliniyorsa zaten hocam problem yok. Ama eş anlamlısı bilinmiyorsa e, o zaman parçaya bakmak lazım. Onu görmek, okumak lazım. Mesela profitable karlı demek, abrupt ani demek, severe şiddetli, dependent bağımlı ama diverse çeşitli demek. Dolayısıyla burada cevap E şıkkı olur. Yani hiç paragrafa bakmadan bunu çözmüş olursunuz. Hemen dönüyorum paragrafa. Paragrafı okurken dikkat edilmesi gereken en önemli şey bölüm, bölmek. Yani paragrafı bölmeyi öğrenmek lazım. Burada bir zıtlık bağlacı var. Zıtlık bağlaçlarından bölüm de var hocam, unutmayalım. Şimdi çoğu insanlar için diyor being a member üyesi olmak, büyük bir ailenin üyesi olma is sometimes bazen zordur diyor. Genellikle there isn't enough money. Genellikle ne yoktur? Yeteri kadar para yoktur diyor. Bu yüzden herkes, herkes diyor has to do without various things. Yani has to do with ilgisi olma ama çeşitli şeylerle diyor genellikle ilgilenmek zorunda.
There are however, bununla birlikte buradan bölelim. Neden? Çünkü mesela yeteri kadar para yoktur. Herkes bir şeyle uğraşmak zorunda. Öbür taraftan avantajlarından bahsedecek. Çünkü hemen cümleyi gördüm. Önemli. Bunu görebilmek önemli mi? Tabii. Sonrasında kısa bir bakın. Öyle devam ediyoruz. Bazen however hemen yani noktadan sonra bazen de arada kullanılır. Bununla birlikte ne vardır? Belli avantajlar var. Aslında diyor muhtemelen there are, muhtemelen ne vardır? Çok daha fazla avantaj vardır dezavantajdan. Diğer gün, bir sonraki gün, bu da konuyu anlatıyor. Aslında belki avantajı anlatacak ama devamıysa bırakacağız. Diğer gün diyor ben geçen gün gördüm bir aile ki diyor dışarıda yola çıkmaya hazırlanan bir aile. Yani gününü dışarıda geçirecek. Ve diyor parents who looked remarkably, ebeveynler buradan bence evet ya devamıdır. Çünkü hani buradan kesemez cümleyi. Ebeveynler ki diyor e, anne baba ki bunlar nasıl görünüyor? Muazzam derecede genç kendileri. Kendileri gençti. Ne taşıyorlardı? Bunlar çeşitli çantalar taşıyorlardı. Hocam buradan böleriz. Niye? Çünkü yani bir aileydi belli. Bunlar çeşitli neyi taşıyorlardı? Bunlar işte çanta ellerinde. Şimdi her birinin nasıl bir çanta taşıdığını anlatacak ya burada. Bizim için kısmen de olsa konu bölündü. Paragraf bölünmeleri bu açıdan çok önemli. Siz bölmezseniz ne olur? O zaman her seferinde dönüp başa bakmak zorunda kalacaksınız. En büyük çocuk, the biggest child, ki bu muhtemelen on beş yaşında futbol topu taşıyordu. Kız kardeşi muhtemelen perhaps iki yaşında ne taşıyordu? What looked like, neye benziyordu? Yani böyle sanki ailenin öğle yemeğine benzeyen bir şey taşıyordu. Dört daha küçük çocuk var. Altı çocuk ya bunlar. Daha küçük çocuk da bunlar da aynı zamanda bir şeyler taşıyorlardı. Ellerinde taşımak için bir şeyler vardı. The youngest of them, en küçüğü taşıyordu bir oyuncak ayı ki bu diyor hemen hemen diyor as big as e kadar onun kadar büyüktü. Burada da bölüyorum. Çünkü taşıma işlemi bitti. Şimdi ne var burada? Şimdi ailenin değil mi bir tane dolmuş, dolmuşu yakalaması söz konusu. Dolayısıyla aile diyor were catching. Türkçe okuyoruz hocam, telaffuza bakmıyoruz. Bu bizim için önemli değil. Önemli olan Türkçe okuma, baştan sona doğru gitme. Ve aile ne yapıyordu? Aile diyor bir dolmuş tutuyordu diyor. Ve looked görünüyordu. So contented, yani çok memnun görünüyordu. Memnun görünme belki bir sorunun cevabıdır. Dikkat edelim ona.
Keşke diyor, buradan da bölünebilir. Hocam tek cümle bölünür mü? Bölünebilir arkadaşlar. Keşke diyor I could have gone, gidebilseydim. I could have gone with them, onlarla birlikte wherever they were going. Yani nereye gittilerse keşke onlarla gidebilseydim. Paragraf bir daha hızlı bir şekilde kontrol edilebilir. Çoğu insan için büyük bir aile bazen zordur. Genellikle yeteri kadar para yoktur. Herkes bir şeyle çeşitli şeyle ilgilenmek zorunda. Ve ikinci kısımda bununla birlikte belli avantajları var aslında. Muhtemelen çok daha avantaj vardır dezavantajlardan. Geçen gün bir aile gördüm dışarıda zaman geçirmek için yola çıkan. Ve ebeveyn diyor muazzam derecede karı koca genç görünüyordu. Çeşitli çantalar taşıyorlardı. En büyüğü bu, kız kardeş bu, diğer dördü bunları bunları taşıyordu. Detaya girmiyorum çünkü soru gelirse bakacağım. Son kısımda aile dolmuş bekliyordu ve çok memnun görünüyordu. Keşke diyor gidebilseydim onlarla birlikte. Şimdi burada bu, bu kadar net olan bir paragrafta cevap daha kolay olur. Üç şıka bakacağız hocam. Bir, aşırı uçta zarf varsa dikkati bakacağız. Bazen paragrafla hiç ilgisi olmayan, genelde parçayla bağlı, parçaya bağlı ama özünde ilgisiz cümle. Soruyla ilgisiz. Aşırı uçta zarf varsa dikkat edelim buna. Bir de kesinlikle eş anlamlı cümle varsa cevap olur. Açık net ki parçadan diyor aile, ki burada tanımlanan aile, bu tanımlanan aile ne yapıyordu? Bakalım. Isn't used to going out for the day like this. Bu gibi diyor, bunun gibi diyor gün için dışarıda gitmeye alışkın değil. Bilmiyoruz ki, yazmıyor öyle bir şey. Bunlar alışkın mı değil mi gitmeye? Yanlış. Were very rarely has out. Yani bunlar çok nadir mi dışarıda geziyorlar? Hiç öyle bir şey demedi. Yani onlar dışarı gitmek için hazırlık yapıyor, çantalar ellerinde ve biz burada nadiren aşırı uçta zarftan dolayı burayı eleyebiliriz. Nadiren diyor hafta sonu dolmuşa binerler. Böyle bir şey yok. Sadece onun için dolmuş bekliyorlar. Açıkça çok zengin bir aile. Öyle bir şey yok. Zenginlik nerede? Dolmuşa biniyor. Cengaver bunlar. Biliyorlar diyor. Knows how to share its duties. Yani görevlerini nasıl paylaşacağını biliyor. En büyüğü bir şey taşıyor. İşte kız kardeş öğle yemeği taşıyor. Diğer çocuklar parça parça bir şeyler. Herkes kendi ağırlığına ve taşıyabileceği şeye göre. İşte parçada anlatılan ifadenin eş anlamlısı diyebileceğimiz detay.
Cevap bu anlamda E şıkkıdır. Hemen diğerine bakıyoruz. Anlıyoruz ki parçadan although bu ebeveyn diyor altı çocuğu olmasına rağmen bir tezatlık ama olumlu bir şey arayacağız. Onlar çok az zaman beraber harcıyorlar. Öyle bir şey yok. Çok az zaman diye bir ifade geçmiyor. Onlar gerçekten diyor hani bunu önemsemiyor görünüyorlar. Hani kalabalıktı ama çok da önemli değil. Aslında bu olabilir. Daha iyi bir cümle varsa bakacağız tekrar elemek için. Onlar isteksizdir harcamaya fazla para. İsteksizlik duygu düşünceyi anlatan tek bir şey vardı. Bunlar memnundu. En sonunda diyor ya hocam hatırlayın diyor ki burada işte keşke onlar da gidebilse. Yani onlar mutlu anlamında. Ve hepsi de memnun yaptığı işte. Yani contented kısmı var ya, görünüyorlardı, mutlu görünüyorlardı. Burada o yüzden it seems that öyle görünüyor ki hayat diyor hasn't aged them. Yani yaşam onları yaşlandırmamış. Böyle bir cümle veya ifade geçmiyor. Ee, bunu da geçebiliriz. It is four smaller ones. Dört daha küçük olanıdır ki onlar en memnun olanlar. Hayır, hepsi birbirinden, hepsi memnundu. Dolayısıyla B şıkkı en yakın seçenek olarak zaten demiştik. Ha, farklı bir şey var mı yok mu ya da diğerlerini nasıl eleyeceğimizi görelim diye bunu yapıyoruz arkadaşlar. Önemli bir detaydan bahsediyorum. Ve devam edelim. Pasajdan şu sonucu çıkarabiliriz ki, biz bir sonuç çıkarabiliriz ki hikayeyi anlatan kişi kendisi comes from a large, büyük bir aileden geliyor. Yazmıyor. Ailem küçük büyük yazmıyor. Çok kritik, çok eleştiriyor büyük aileleri. Büyük aileleri çok eleştirdiği yok. Sadece olumsuz gibi görünse de aslında avantajları daha fazla diyordu. Is more interested.